Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte yirmi beş bin kupa olacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Çok uzun zamandır şimdi ee, bu yirmi beş bin oldum, yirmi altı bin oldum videoları falan çekiyordum. Artık onlara biraz ağırlık vereceğim. Şöyle bir sezon bitmesine de az kaldı. Bir yirmi yedi bin kupa olma hedefim var. Bakalım yapabileceğiz mi? Toplamda beş altı gün falan var herhalde. Deneyeceğim bakalım. yirmi altı bin, yirmi yedi bin olmaya çalışacağım. Bakalım yapabileceğiz mi? Şimdi Leon, Leon, Leon. Abi Leon bıra- bırak abi. Şöyle yapalım da arkadaş olalım, dur. Arkadaş ol. Leon çık, arkadaş ol. Bak seni alacağım biliyorsun Leon. Bak kanks. Şöyle, şöyle yapalım da Leon'la arkadaş olmaya çalışalım. Bak. Abi olman gerekiyor arkadaş. Bak Jumanji. Jumanji Leon. Şimdi neyse, Leon arkadaşlık isteğimizi kabul etmedi abi. Neyse bakalım ne olacak. Şimdi şuradan şu tarafa doğru geçeceğim. Şu anda e, Stu var ortada, yedi, yedi, altı yedi yüklü bir Stu var. Ondan dolayı biraz temkinli ilerlememiz gerekiyor. Şimdi şuradaki şeyi alalım bir. Gel buraya. Sprout. Sp- gel. Gel arkadaş olalım gel. P S G. Abi arkadaş olacaktım ama arkadaşlığımı kabul etmiyor. Abi sen ne geliyorsun? Oo yavaş. Yavaş. Hayır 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 hayır. Neyse üçüncü olduk, güzel. Orada gideceğimi fark ettim zaten. Hemen şöyle bir on dokuz rütbe olmuşuz. Biraz oynayalım bakalım ya. Şöyle bir yirmi iki yirmi üçlere kasmayı düşünüyorum. Sezon sonuna kadar bakalım kaç kupa olacağım. Merak ediyorum. Hemen şunu şuraya koydum. Hızlı bir şekilde şu tarafa doğru gidiyorum. Tamam, güzel. Şunları alırsam eğer oyun bende. Hadi sen bana yardımcı olacaksın P S G. Hop. Aba. Hayır hayır ölme. Ölme ölme. Hayır. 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 Hayır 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 hayır. Hayır. Orada ultisini at, e, aksesuarına basınca orada ne yazık ki gittik. Şimdi burada şimdi sol tarafta iki tane var. Hemen onu alacağım. Carl gelirse hemen alırım zaten. Sorun değil. Hemen şuradan devam edelim biz. Carl, Carl, Carly. Carly neredesin dostum? Aksesuarı kullanmayı unutuyorum ya.
Sürekli aksesuarsız oynadığımdan dolayı herhalde onun da etkisi var. Aa, şimdi dur. Burada biraz duralım. Şimdi şurada karga var. Kargaya dikkat edelim. Şuradan şu tarafa doğru gidelim hemen. Hop. Tam beni görmüyorsunuz. Beni görmüyorsunuz. Buraya geldim. Şimdi dört tane adam vardı. Tera gitti. Ve yine dört tane adam var. Ama o gitti bu arada. Sen gittin bu arada net. Gittin de ben kaçmam gerekiyor burada. Buradan kaçmam gerekiyor. Siz savaşın istiyorsanız. Byron'u alırım ben abi. Byron gel. Şurada şöyle bir duralım abi. Şurada duralım şimdi. Şimdi pusu taktiğiyle ilerliyoruz abi. Burada önemli olan zaten burada şeyi kasabilmek. Kupa kasabilmek. Hoppa! Hemen hemen laps diye nasıl geçtik? İşte pusudaki taktik bu abi. Birisi sizin yanınıza mı geliyor? Hemen dağıl. Şimdi şu tarafa doğru bir gelelim abi. Şimdi Şimdi ileriye doğru git, gitsem eğer o zaman sıkıntı olabilir. Ama şimdi burada duralım. Şimdi burada durup buraya birilerinin gelmesini bekleyelim. Ha, gelmezlerse de en az ikincilik garanti oluyor zaten. Gelirlerse hemen alırız zaten. Sorun değil. Başlangıçta bir iki yük topladıktan sonra dur. Crow geliyor. Buralar kontrol edecektir muhtemelen. Şöyle duralım. En köşeye doğru duralım. Tamam, kontrol etmedin, adamsın Crow. Şimdi tamam, ikinciyiz, güzel. Hoppa, ama birinci mi? Birinci mi? İşte böyle. İşte pusu taktiğiyle birinci olduk abi hemen. Devam. Son bir kez daha oynayalım. Ondan sonra da artık çıkalım bakalım kaç kupa olacağız. Kaç tane kupa gelecek. Ben de merak ediyorum. Yani yaklaşık yirmi dakikadar, yirmi yirmi beş dakikadan beri oynuyorum. Belki otuz dakikada olmuş olabilir. Bakalım kaç kupa kasmışız otuz dakikada. Şimdi bir anda aksesuarı biraz önce de basmadım. Abi gider misin lütfen? Barley, Barley git. Ee, tamam adam ol. Adam ol, bir kez daha adam ol be Barley. Ne dersin? Tamam, şunu da alalım hemen. üç tane yük bizi, bizim için gayet iyidir. Sütüyle burada rahat bir şekilde kupa kasarız şimdi. Şimdi ne yapıyoruz abi? Barley şurada. Tamam. Şurada birisi var. Sağ tarafta görmedim. Albay Raf falan varmış. İlginç. Sütüyle birlikte şöyle bir duralım bakalım ne, ne yapacağız. Sütüyü bugün bir yirmi iki yirmi üç yapmayı deneyeceğim. Bakalım ne yapacağız. Artık kupa kasacağım. Şöyle bir iki bin üç bin kupa kasacağım. Şu şeyleri alırım. Dur. Gel buraya abi. Gel gel search. Search. Buraya gel, sen alacağım abi seni. Ha dur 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 dur. Search buraya geliyor. Gel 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 Search, güle güle. Abi buradaki taktiğimiz bu yani. Gördünüz zaten.
Hop. Aa, vurdu. Tamam. Tamam, sakiniz. Şimdi altı kaldı. Şuraya doğru bir gideceğim. Şöyle bir gideceğim. Burada beni... Aa, Barley gördü. Barley gördü. Barley görmeseydi eğer pusu tutacaktı ama Barley'in şimdi gitmesi gerekiyor. Barley buraya doğru atacak şimdi. Atmadı, tamam. Atacaksa atsın. Bekliyoruz zaten. Sağ tarafta olduğundan dolayı ona göre konumumuzu almamız gerekiyor arkadaşlar burada. Şimdi Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi şuradan hızlandırmaya basıp Barley'nin yanına hemen gidebilirim. Ama buradan Stu geliyor. Adamsın Stu. Stu gel kanks. Dur seni alayım Barley, dur. Oba gel buraya Barley. Barley gitti. Tamam, Barley gitti. Sen de gittin. Basitti yani. Basitti. Ee, bir çıkalım bakalım ne kadar kupa kasmışız. Bir bakalım, ben de merak ediyorum aslında. yüz elli dokuz kupa. Oo, yirmi beş bin kupa olduk. Çok güzel. Evet arkadaşlar, yirmi beş bin kupa olduk. yüz elli dokuz kupa kasmışım. Ee, yani yarın ya da ondan sonraki günlerde şöyle yirmi altı bin oldum, yirmi yedi bin oldum. Ee, şey de falan da gelir, videolar falan da gelir diye düşünüyorum. Ee, evet, izlediyseniz arkadaşlar çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.